Oh. Devam ettirdim abi. Buraya bir koyacağım şimdi. Oğlum nasıl Abi canlara bakar şey. mısın ya? Üç gün sürecek bunu yüklemesi ya. <gülüyor> <gülüyor> abi. Abi hadi bitirin. Kurtar beni. Oğlum Ah mekber. Oh. Yeter yattı. Maverik <laughs> full canla kaçtım. <laughs> <laughs> Zileyano OP. Abi hadi bitirin hadi bitirin hadi. Bitirin. Dedim sana Zileyano OP. Aha direkt bozdum. Ol seni duvara zımbaladım. Hmm. Olurum dur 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 Alırım ben alırım Karsa'ya bak. <laughs> rezil oluyor rezil atmak isterken. Adamın kafaya atıyorum bombayı. Abi böyle <laughs> demek istemedim Abi vallahi abi bizim bir suçumuz yok. Bizim bir Ahmet abi var o dedi yani. bitir <laughs> bitir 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 bitir. Abi ben Warby'i 2-3 kere <laughs> gördüm onda da yatırdım lan. Tamam ha 3 gün sürecek tamam part 3 oldu. Adı ne olsun bunun? Adı adı ne olsun bunun olsun. He? Nunu mu? <laughs> adı ne olsun? olsun? Ne, o, ne mi olsun? <gülüyor> adı <gülüyor> ne olsun olsun. <laughs> mer, mer, mercan dedenin neyi borudandı? Neyi borudandı? İşte neyi borudandı? Çalan neyi? Yeah. <laughs>